Galatasaray taraftarı kombinelerini aldı, localarını aldı, hatta formalarını aldı. Şu anda forma yok satıyor. Siyah forma hiçbir store'da bulunamıyor. E, dolayısıyla iyi futbol izlemek istiyor. Evinde ilk izlediği maçta mağlubiyetle ayrıldı. E, Lucas Torreira daha fazla oturmaya başladı. Mertens bu Trabzonspor maçında on birde oynayacak. E, Mitchell ve Dubai'nin sakatlıkları, özellikle Dubai beklentisi yüksek bir oyuncu. Trabzonspor maçında da belki bir ihtimal on birde başlayabilir ama ben hamle olarak kalabileceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla Galatasaray taraftarı artık yeni transferleri bekliyor. Okan Hoca yeni transferleri bekliyor. O yeni Galatasaray'ın daha hücum, daha bol pozisyonlu, daha bol gollü maçlar bekliyor. Bunun için de tabii ki forvet önemli ama Seferovic ismi transfer edilirken ne kadar önemliyse o önemli olduğunu sahada atacağı gollerle e, bizlere, futbol severlere göstermesi lazım diye düşünüyorum ben.
Halil Dervişoğlu demiştin abi ama ben açıkçası Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray forvet hattında gol yollarına çözüm olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. O kadar gole yatkın bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Daha çok yardımcı forvet ve on numara mevkisinde hani daha iyi olabilir açıkçası. Böyle net bir golcü lazım. Seferovic'le kıyasıya bir forma rekabeti verebilecek.
Bunu zaten ifade ettiler. Sayın Erden Timur ilk daha bir ay önce Seferovic transfer ettikten hemen sonra biz Seferovic'ten daha iyisini alacağız demişti. Doğru çalışma var. Kim olur? Ben de merakla bekliyorum. Az önce ifade ettiğim isimler arasında mesela en değerlisi baktığım zaman Icardi gibi bir oyuncudan bahsediliyor. Hazır elde tutulan Jamaikalı Shamar Nicholson ismi var biliyorsun. Tutuluyor şu anda çünkü daha iyisi bekleniyor. Bu oyuncularla anlaşıldı.
Evet.
Savunma için mesela stoper için de Olsen Nelson ikilisi için hep demiştim mesela oldu.
Evet.
O futbolcularla anlaşma tamam. Ama bu Premier Lig'de bir Eylül'de itibaren boşa çıkacak var.
bir Eylül.
O sihirli kelime Galatasaray'da bir Eylül. Evet, o bir Eylül.
bir Eylül, bir Eylül. bir Eylül'e kadar Icardi'yi kimse almazsa, bir Eylül'e kadar Icardi'yi kimse almazsa aynı geçen sene nasıl Pjanic sonlara doğru geldi transfer döneminin sonlarına doğru.
Bugün başkan doğru.
O zaman işte Paris Saint-Germain der ki ben bu adamın maaşının birazını karşılayabilirim. Zaten adam bende oynamayacak. Gönderirim der. Yoksa bu şekilde başkaları maaşının örnek veriyorum yüzde yetmişini karşılayabilecek şekilde alabiliyorken adam niye maaşının yüzde otuzunu Galatasaray karşılayacak şekilde göndersin?
E bunu, bunu bizim Türk kulüpleri de yapıyor sevgili Kaan. Yani bunu çok da yaptı. Hala da yapmaya devam ediyor. Dediğin gibi yani o yüksek meblağlardan kurtulurken zararın neresinden dönersem diye. Ama Galatasaray'da senin de ifade ettiğin gibi şu gidişatta anlaşılan, protokol yapılan, söz kesilen futbolcular var. Fakat o parola ve sihirli cümle o bir Eylül. Galatasaray'da bir Eylül her şeyi belirleyecek. Transferi belirleyecek olan e, cümle, parola bir Eylül. Bugün başkan sponsorluk anlaşmasında bir Eylül demedi. Ama planlarımız var, görüştüğümüz oyuncular var.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz dedi. Hatta transfere on gün kaldı derken o bir hesaplama hatasıyla o bir Eylül onun içindeydi yani. Orada on günümüz var derken bugün ayın yirmi beşi on günden biraz fazla var.
Hı hı.
Başkanım da orada bugün o e, net ifade etmese de bir Eylül'e açıkçası gizliden vurgu yaptı. Ya o yüzden ben
Galatasaray taraftarı Umut Bozok'u soruyor abi de. E, şunu söyleyeceğim sana. Umut Bozok tamam güzel yerli bir alternatif ama geçen sezon iki yüz elli bin euro kazanırken şu an iki milyon euro bandında bir maaş istediği söyleniyordu. Bunda herhangi bir ekstra bir indirim var mı?
bununla ilgili
Ve bir izleyicimiz diyor ki Umut'a parayı ödeyeceğimize Oğulcan Çağlayan'ın oynaması daha iyi değil mi diyor.
son bakış açısı çok güzel. Oğulcan'a çünkü Galatasaray'a para ödüyor ve çok da ciddi bir bonservis bedeli oldu. Uğurcan'ın Galatasaray'a borcu var. Oğulcan'ın Galatasaray'a borcu var. Umut Bozok konusunda biraz açıklık getireyim. Umut Bozok konusunda çok kirli bilgiler var.
Hı hı.
Umut Bozok benim öğrendiğim kadarıyla Galatasaray şey, Kasımpaşa'dan iki yüz elli bin euroya oynadı doğru.
Evet.
Ama Lavra Kulübü'nden aldığı para var. Az önce senin bahsettiğin. Orada Umut Bozok'u Kasımpaşa'ya gönderirken kiralık olarak kalan bir kısmını da orada ödenen para var. yedi yüz elli sekiz yüz bin euroya oynamış mesela bu. Totaline baktığımız zaman. Bu hep Kasımpaşa'dan aldı.
Total bir milyon euroyu mu buluyor diyorsun?
Evet, o civarları buluyormuş. Bu benim aldığım bilgi istihbarat. Yani biz Kasımpaşa'dan iki yüz elli bin euro oynuyor, Galatasaray'dan bir milyon euro istiyor olmasın.
Anladım.
Yani bu ben kimsenin avukatlığını yapmıyorum ama aldığım bilgi istihbarat bu yönde.
Hı.
Diğer taraftan Umut Bozok indirime gittiği şeklinde haberler vardı. Mesela onu da okudum. Dün akşam gece geç saatlerde bununla ilgili de bir çalışma yaptım, istihbarat yaptım. Umut Bozok Galatasaray istiyor. Trabzonspor'un da Umut Bozok, Bozok'a karşı bir e, ilgisi var. E, önümüzdeki günlerde bununla ilgili yeni gelişme olabilir. Umut Bozok mu, Halil Dervişoğlu mu? Senin de ifade ettiğin gibi direkt nokta santrofor değiller tabii ki. Halil Dervişoğlu on numarada oynayabilir. Zaman zaman kanada da atabilirsiniz. Ama Umut Bozok geçecek sezonun gol kralı. Umut Bozok gol kralı unvanıyla geliyor.
Hı hı.
Galatasaray'da evet doğru bir milyon euro civarında bir e, paraya imza atabilir. Görüşme sürüyor. Daha önce de hatta şunu söyleyeyim. E, net teklifi burada açıklamıştım. Erden Timur'un Umut Bozok için yaptığı teklif dokuz yüz bin, bir milyon, bir milyon yüz bin. üç senesi. Ha, bundan yukarısı olur mu? Ben olacağına pek ihtimal vermiyorum. Belki bir aşağı bir yukarı bonusları koyarsınız. O bonuslarla beraber bir iki yüz elli bulabilir. Ama kulübüne yapılan bir milyon euroluk bir teklif vardı bonservisi için. Kulübü de iki iki buçuk milyon euro bandında bir para istiyordu. Trabzonspor iki milyon euro teklif yaptı çünkü. Trabzonspor kulübüyle anlaştı, futbolcu ikna edemedi. Galatasaray burada oyuncuyu ikna etti gibi bonservis konusunda bir çalışma var. Umut Bozok Türkiye'de forma giyer ama kim de giyer? Onu hakikaten kestirmek çok zor. Galatasaray önümüzdeki günlerde yerli statüsünde bir değişiklik olmazsa ki hala iddia ediyor. O yüzden biraz da yerli transfer kontenjanında bekliyor. Ee, önümüzdeki günlerde belki sınırsız yabancı kararı çıkabilir. O bir Eylül'le beraber. Böyle olursa bu sefer gerçekten transferler e, bir anda bambaşka bir hal alır. O zaman Galatasaray yerli oyuncuya gitmeyebilir.
Doğru.
O zaman direkt yabancı oyuncuları üçüncü forvetini de yabancı yapar. Stoperini de rahatlıkla yabancı yapar. Hatta sol e, kanatlarını da yabancı yapar. Kaleci konusunda Kaleci konusunda sıkıntısı e, oldu iddia ediyor.
Doğru.
Orada Okan var. Hiçbir şekilde e, bundan sonra üç yabancı kim oynar diye düşünmez. Bu da dün akşamdan itibaren duyduğum bir bilgi. Yani yabancı kontenjanında bir sınırsızlandırma gelebilir. Her ne kadar e, maç oynanırken kural değişmezse her şey olabilir yani.
Evet.
Bu e, burası Türkiye. Baktığın zaman futbol kuralları değişebiliyor. Bir anda da değişebiliyor. Bir gecede değişebiliyor. Türkiye Futbol Federasyonu da bu konuda biraz ucunu açık esnek bırakmıştı. Eğer öyle olursa bir Eylül'de o zaman İngiltere'den başta olmak üzere üç transfer bir anda beş transfer de çıkabilir yani.
Doğru, doğru. Bu arada bir izleyicimiz demiş ki, ama izleyicimizin yorumuna gelmeden ben bir anons yapayım abi. altı gün kaldı çünkü. Ee, Mertens imzalı Galatasaray forması çekiliş için son altı gün. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Abone olduğumu yazıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz diyelim. Ee, Diagne de gol kralı olarak gelmişti demiş ama ben buna bir parantez açmak istiyorum. Diagne takır takır gol atabilen bir futbolcu ama Diagne'nin problemi tamamıyla mental. Diagne'nin psikolojik olarak, yani mental olarak bir odaklanamama problemi var zaten. Yoksa Diagne'nin golcülüğünü kimse konuşmuyor.
Ben buna ben buna katılmıyorum. Ben hala Diagne'nin çok iyi bir golcü olduğunu e, iddia ediyorum.
Evet.
Diagne benim bu ligde en beğendiğim oyunculardan bir tanesiydi. Diagne buradan Premier Lig'de gitti. Premier Lig'de de gollerine devam etti.
Evet.
Ama siz şimdi Falcao, Diagne, e, Romanya'dan gelen golcü vardı, İngiltere'den gelen golcü vardı. Galatasaray'ın son Gomis'den sonraki golcülerine bakalım. En büyük sıkıntısı neydi sevgili Kaan? Beslenemiyorlar. İstediği topları alamıyorlar.
Hı hı.
Hep aynı sıkıntı. Şu anda da aynı şeyi konuşuyoruz. Seferovic beklediği topları alamıyor. Seferovic eğer o istediği topları bulmuş olsa golle tanışır. Geçen sezonda aynısı oldu. Önceki sezonda aynı şey oldu. Gomis'den sonra gelen golcülerin birçoğunda Galatasaray'da aynı şey. Bir taraftan Kerem getiriyordu. Diğer taraftan şimdi Yunus getirecek. Önceki döneme bakıyoruz. Belhanda ile olmuyordu. İşte Feghouli ile olmuyordu. Babel getiremiyordu. Hep aynı yerde tıkanıyorduk yani. Golcüler istediği topları bulamıyor. Kaçırdıkları anda, işte pozisyon bulamadıkları anda. Mustafa Muhammed mesela o da zaman zaman kendisi e, buluyordu. İstediği topları bulamıyor diyorduk. O yüzden burada biz Kerem, Yunus'un yanında beklerin de burada yapacağı katkılar çok önemli forvet bölgesi için. Mariano nasıl mesela Gomis yirmi dokuz golü nasıl attı? Mariano bir bindirme yapıyordu mesela bir Başakşehir maçında hatırlarsan. İşte aşağı yukarı bir altmış yetmiş metre depar, sonra arkaya uzun top, Gomis gol.
Hı hı.
Mesela bunun örnekleri çok fazlaydı. Linnes de keza aynı. Diğer taraftan Feghouli'nin bindirmeleri, hatta e, Fernando ile Ndiaye ile olduğu dönemden bahsedelim Gomis'in topla buluşup gol atmalarında. Bir golcü eğer istediği topları alırsa, kendisinde de o potansiyel varsa fazlasıyla gol atabilir. Ama beklediği topları alamıyorsa kanat bekler, kanatlar, buna orta sahalarda dahil sürekli kendi meziyetiyle on sekiz yaşında top ararsa ya da kaçamak bir şekilde hareketli bir golcü. E, zaten Gomis'te bu var, Seferovic'te de bu var. Ama bizim Galatasaray'da şu andaki sıkıntı üç dört senedir özellikle o kanatlardan gelen ve beklerin gol bölgesinde etkili olmamaları. Yani istedikleri ortaya yapamamaları, istedikleri topla buluşturamamaları. O yüzden burada Yunus ve e, Kerem'e de bir yedekleme yapmak lazım kanat olarak baktığımız zaman.